Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Dost Derneğimiz Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi hakkındadır. Bugün engellilerimiz ve aileleri çok güzel bir Sinop'ta kahvaltı düzenlenerek bunun videosunu şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bu etkinliğe katkıda bulunan herkese çok teşekkürler ediyorum. Bu yılın son etkinliğinden videomuzu sizlerle paylaşıyorum. Bu tür etkinliklerimiz daha çok olmasını temenni ediyoruz. Çünkü engellerimiz bu şekilde bir araya gelinebiliyor. Daha güzel sohbetler edilebilip bir araya geliniyor. İnşallah 2025'te de bu tür etkinlikler devam eder. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Biz sizinle varız. Engelsiz bir dünya için engelleri beraber aşmaya var mısınız? Hoşça kalın.